Zamanında ödenmeyen alacaklarımdan dolayı gecikme farkı alabilirmiyim?
Ee, İslam dininde insanların aldatılmaması, insanlara zarar vermemek ve e, yine insanlardan zarara uğramamak prensipleri temeldir. E, bu itibarla eğer bir insanın geçmişte e, verdiği borç miktarından dolayı o insan, e, alacaklı olan insan, mesela bir ticaret erbabı, e, o fiyata e, kabul ettiği zaman yerine ürününü koyamıyorsa o insan ne yapacak? Aldanacaktır. Dinimizde aldatmak da yoktur. Bizi aldatan bizden değildir buyurmuştur sevgili Peygamberimiz. Geçmişe yönelik alacaklarından dolayı e, bu insan eğer değer kaybı, enflasyon kaybı e, na uğramışsa geçmişe yönelik enflasyon muhasebesi e, yapılıp aradaki enflasyon farkını e, bu insan alabilir. Buna cevaz vardır dini açıdan.